Bitti. Ahiretin bitmedi ya. Kullan işte. Ben bunu örnek için kendi alemimde. Ömrümün bir kısmını sevgilimi sevmeye harcadım. Bir kısmını da onunla kavga etmeye harcadım. Sonunda, sonunda kavga edecek ba- başka sevme değmezmiş. Bir daha. Ömrümün bir kısmını sevgilimi sevmeye harcadım. Birisini dile getiriyorum. İki. Bir kısmını da onunla kavga etmeye harcadım. Sonunda kavga etsek başta sevme, sevmeye değmezmiş. Ömrümüz öyle, biliyor musun? Bak. Adam yirmi yirmi beş yaşına kadar veya otuza kadar ömrümüz sevgili bulmaya, sevmeyle meşgul olmuş. otuzdan sonra, yirmi yirmi beşten sonra ele geçiyor. Yine sizin meseleniz değil ama içtimai hayatın şeyi. Çok sordukları için. Bu sefer onunla beraber olduktan sonra kavgaya harcıyorsun. Tamam. otuza kadar sevgiliyi bulmaya ve sevgiliyle olmaya buldun. otuz. En az on beş sene harcadın. otuzla kırk arası eline geçmiş olan sevgilinle kavga etmeye harcadın. Tamam. Ondan sonra da kırktan sonra da onunla boşanma ve boşanmadan ortaya çıkacak sıkıntısını harcıyorsun. Ulan Allah'a harcayacak zamanımız kalmadı. İnsan ne imkanla ne de imkansızlıklarla meşgul olmaya zamanı yoktur. Bunlar hep tekvin sıfatlarındandır. İnsan ise zatla meşgul olmaya gelmiş. Anladınız, anlaşılıyor mu? Anladın değil mi peki?